Koçlar, bakalım nasıl başlıyorsunuz bu haftaya? Koçlar, şanslı bir başlangıç var. Hem pazartesi hem salı severiz sizler için. Fakat salının biraz sert etkileri var. Eğer ki şansa ihtiyacınız varsa, özellikle buna aşk da dahilse pazartesiyi önerebilirim. Hatta herhangi bir iş girişimi size bırakıyorum. Pazartesi daha iyidir. Salı agresif olacağız. Yani şanslı olabilirsiniz ama özellikle o gün çok fazla seyahatleri önermeyeceğim size. Ama diğer burçlara göre daha şanslı başlıyorsunuz. Çarşamba, Perşembe ve Cuma'ya bakarsak burada Cuma hariç Çarşamba, Perşembe yine sevilebilir günlerden. Cuma'yı pek sevmiyoruz. Onun dışında sağlıkla ilgili bir hani doktor ziyareti gibi bir şey düşünüyorsanız Cuma'ya kalmasın. İşi gücü olan koçlar için de Cuma biraz gergin olabilir. O yüzden çarşamba ya da perşembe halledin derim. Çok yüksek bir enerjiniz olmayacak ama cuma sağlığa ekstra dikkat edelim. Cumartesi pazara bakarsak bu iki gün güzel. Biraz duygusal dalgalanmalar yaşayabilirsiniz koçlar, özellikle pazar günü ve cumartesi ilişkiler, evlilikler gündemde olacak. Yani bir romantizm, bir jest, bir şey düşünüyorsanız cumartesi daha iyidir. Cumartesi pazarın hani gönül işi harici yine keyiflidir. Bir plan yapacaksanız hiç engel olmayız koçlar. Görüşmek üzere.